Piyasalar haftayı karışık bir sinyalle kapattı. Borsa ve dolar yatırımcısını sevindirirken altın neden düştü? Altındaki bu geri çekilme bir risk mi yoksa büyük bir alım fırsatı mı? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, korkunun olduğu yerde fırsat vardır diyerek yılın son alım fırsatı için tarih verdi. Gelin hep birlikte hem geçtiğimiz haftanın hem de geride bıraktığımız Ekim ayının öne çıkan gelişmelerine bakalım. Geçtiğimiz haftaya finans dünyasını sarsan şok bir gelişme damgasını vurdu. Milyonlarca kullanıcısı olan ödeme devi Papara'nın faaliyet izni iptal edildi. Peki ne oldu? Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası otuz bir Ekim'de resmi gazetede yayımlanan bir kararla Papara Ekonomik Para Anonim Şirketi'nin faaliyet iznini durdurdu. Kararın Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun talebi doğrultusunda alındığı açıklandı. Gelen haberlere göre bu kararın arkasında yasa dışı bahis ve kara para aklama iddiaları ile ilgili yürütülen bir soruşturma bulunuyor. Hatırlanacağı gibi bu soruşturma kapsamında Mayıs ayında şirkete T M S F kayyum olarak atanmıştı. Bu kararla birlikte Papara'nın elektronik para faaliyetleri resmen sonlandırılmış oldu. Peki kullanıcılar şimdi ne yapacak? İçerideki paralar ne olacak? Kullanıcılar bir Kasım itibariyle para transferi veya ödeme yapamadıklarını, hesaplarına erişemediklerini bildirmeye başladı. Papara'dan yapılan resmi açıklamada elektronik para bakiyelerinin mevzuat gereği koruma hesaplarında güvence altında olduğu belirtildi. Şirket bu kararın Papara Menkul Değerler veya Papara Sigorta gibi diğer grup şirketlerini kapsamadığını da ekledi. Şu an için kullanıcıların paralarını nasıl geri alacaklarına dair süreç belirsizliğini koruyor. Şu anda gözler T M S F ve Merkez Bankası'ndan gelecek resmi açıklamada. Geçtiğimiz hafta yatırım araçları arasında kazandıranlar borsa ve dolar oldu. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi haftaya yüzde sıfır nokta yirmi yedi değer kazanarak on bin dokuz yüz yetmiş bir nokta elli iki puandan tamamladı. Haftanın en çok yükselen hissesi ise yüzde yirmi altı nokta elli iki ile Margün Enerji oldu. Döviz tarafında doların satış fiyatı yüzde sıfır nokta on dokuz artarak kırk iki nokta sıfır dört yüz doksan liraya yükseldi. Ancak euro dolara karşı zayıflayarak haftayı yüzde sıfır nokta elli dokuz düşüşle kırk sekiz nokta beş bin altı yüz on liradan kapattı. Haftanın kaybedeni ise altın oldu. yirmi dört ayar külçe altının gram fiyatı yüzde bir nokta doksan altı düşüşle beş bin dört yüz otuz bir liraya geriledi. Altın fiyatlarında zirvenin ardından gelen bu gerileme yatırımcıları endişelendirdi. Altındaki bu düşüş kalıcı mı yoksa büyük bir alım fırsatının habercisi mi? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu konuda dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Memiş, yaşanan düşüşün geçici olduğunu belirterek korkunun olduğu yerde fırsat vardır dedi. Gram altında beş bin beş yüz lira ve ons altında dört bin dolar seviyelerinin güçlü destek bölgeleri olduğunu belirten Memiş, Bu seviyelerin test edilmesi durumunda uzun vadeli giriş için en uygun zamanın olacağını vurguladı. Uzman isim Kasım ayının ikinci haftasında yani Kasım ortasında kısa süreli bir geri çekilme daha beklediğini ve bu dönemin yılın son alım fırsatı olabileceğini dile getirdi. Memiş yatırımcıları panik satışlara karşı uyararak altınını satan daha sonra daha yüksek fiyattan almak zorunda kalabilir. Elinde altın bulunan yatırımcı sabırlı olmalı dedi. Ayrıca iki bin yirmi altı yılı itibariyle gümüşün performansının altını geçebileceğini ve uzun vadeli portföylerde gümüşe yer açmanın akıllıca olacağını belirtti. Peki siz bu ay hangi yatırım aracını tercih ettiniz? Altındaki düşüşü İslam Memiş gibi bir alım fırsatı olarak mı görüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın.